Merhabalar değerli Dost T V izleyicileri. Bugünkü Ayetler ve İbretler programımızda Rum suresinin kırk birinci ayetine bir göz atarak ondan çıkarabileceğimiz ibret derslerini çıkarmaya çalışacağız. Önce ayet-i kerimenin mealini okuyalım. İnsanların kendi elleriyle işledikleri yüzünden karada ve denizde fesat ortaya çıktı. İnsanların kendi elleriyle işledikleri yüzünden karada ve denizde fesat ortaya çıktı. Belki vazgeçerler diye yaptıklarından bir kısmını biz onlara böylece tattırıyoruz. Evet değerli izleyiciler, Kur'an-ı Kerim'in kainattan önümüze koyduğu tablolardan bir tanesi de bu. Genel olarak Kur'an-ı Kerim'in alemi tasvirine baktığımızda böyle tasvirlere çok fazla rastlamayız. Daha ziyade Kur'an'ın anlattığı şeyler rahmet eserleridir, güzelliklerdir. Allah'ın hikmet ve kudretiyle var olan ve her tarafı binbir güzelliklerle nakış nakış işlenmiş bir kainatta gece gündüz Rabbini tesbih eden, ona övgüler sunan bir kainat tasvir eder bize. Bu kainatta kötülüğe, çirkinliğe yer yoktur. Ancak bazı ayetlerde vardır ki, insanla beraber var olan bazı olumsuzlukları da dikkat çeker ve ondan bizim gerekli ibret derslerimizi çıkarmamızı ister. Ki bu ayette işte bunlardan bir tanesidir. Dünyamıza baktığımız zaman ilk göze çarpan şey, bütün kainatta olduğu gibi Allah'ın rahmet eserleridir, hikmet eserleridir. Ve bu dünyanın bir sanat galerisi halinde binbir güzelliklere sarılmış olarak düzenlenmiş olmasıdır değerli izleyiciler. Ve bu dünyaya insan ayak bastığı zaman daha evvel var olmayan, insanın getirdiği, insanın yaratılışıyla beraber gelen bir takım güzellikler daha ilave edilmiş ve manzara tamamlanmıştır. Ancak gözünden uzak tutulmayacak bir şey daha vardır ki o da insanla beraber gelen bazı olumsuzlukların da bu dünyaya ayak basmış olmasıdır. Evet, bu dünya bizimle güzellik kazandığı gibi bizimle bir takım kötülüklere de uğramıştır. Daha evvel milyonlarca sene boyunca hiç aksamadan tıkır tıkır işleyen bir muhteşem düzenin insan eli değdikten sonra aksayan parçaları vardır. Bazı çirkinlikler, kötülükler, haksızlıklar, ahlaksızlıklar, zulümler hatta cinayetler, hatta insanların birbirine tattırdığı, birbirine eliyle tattırdığı kötülükler, bunlar göz ardı edilecek gibi değildir. Ve bu dünyanın cennet köşesi gibi işlenmiş, inceden inceye nakışlarla süslenmiş köşeleri bile insanlar burada huzur içerisinde bir cennet hayatı yaşayabilecekleri halde maalesef insanların kendi elleriyle yaptıkları kötülükler yüzünden ya semavi uyarılar ve semavi felaketler sonunda veya bizzat kendileri tarafından tarumar edilmiş, yerle bir edilmiş, kan gölüne çevrilmiştir değerli izleyiciler. Ve tarih boyunca Kur'an'ımızın haber verdiği gibi alemlerin Rabbi insanlara elçiler göndermiş. Bu hareketlerinin sonucu hakkında bu elçiler insanlara sürekli olarak uyarı gelmişlerdir. İnsanlardan zaman zaman bu uyarıları dinleyen, kulak veren, hatalarından dönen olmuş ama hatalarda ısrar edildiği de görülmüş ve bu ısrarların sonunda insanların başlarına neler geldiği Kur'an-ı Kerim'in kıssalarında bize ayan beyan ifade edilmiştir. Bu ayet-i kerime bütün bu felaketlerin, olumsuzlukların yanı sıra bir başka ve daha derin bir probleme de ayak basıyor. Karada ve denizde fesattan söz ediyor ve bize bugün çevre kirliliği şeklinde ortaya çıkan bir problemi gözlerimizin önüne seriyor. Evet, bugün sadece haksızlıklarla, ahlaksızlıklarla, zulüm, cinayet, savaşlarla değil, aynı zamanda kendi medeniyetimizin eseri olarak ortaya çıkan bazı olumsuzluklarla da bu dünyanın karalarını ve denizlerini kirletmiş, fesada vermiş durumdayız ki bunu bugün bütün dünya teslim ediyor. Hava kirliliği, ozon sisi, asit yağmurları, petrol sızıntıları, egzoz dumanları, fabrika bacaları, nükleer atıklar ve hepsinden kötüsü insanların birbirlerini yok etmek yahut birbirinin kötülüğünden korunmak için geliştirdikleri, sürekli olarak geliştirmeye devam ettikleri ve emeklerinden, servetlerinden büyük çoğunluğunu uğruna harcadıkları silahlarla bugün yeryüzü karalarının ve denizlerinin ne hale geldiği hepimizin gözü önünde. İşte karada ve denizde fesat çıktı ayeti bize böyle bir ibret tablosunda gösteriyor değerli izleyiciler. Ve burada ortaya çıktı tabiriyle, karada ve denizde or, fesat ortaya çıktı tabiriyle geçmiş zaman kipi kullanılmak suretiyle daha evvel başka programlarda da temas ettiğimiz gibi istikbale ait bir haber veriliyor ve bir manzara tasvir ediliyor. Ve tabi burada da bir uyarı yer alıyor. Bir kısmını tattırdık.
İnsanlara kendi elleriyle yaptıklarından bir kısmını tattırdık, tamamını değil. Niçin bir kısmını? Belki vazgeçerler, belki hatadan dönerler, yaptıkları kötülükleri tamir etmeye çalışırlar diye. İşte bugün bilim adamları da bu konuda insanları uyarıyor. Bu konuda uluslararası toplantılar, konferanslar düzenleniyor. Ve insanlardan ne yazık ki bunları dinleyenler, kulak verenler çok fazla değil. Özellikle dünyada en büyük gücü ellerinde toplayanlar, ekonomik gelişmelerini yavaşlatacakları gibi gerekçelerle bu uyarılara kulak tıkamaya ve kendi elleriyle üzerinde yaşadıkları gezegeni batırmaya devam ediyorlar. Bu ayet bir kısmını tattırdık ifadesiyle daha büyük bozulmalardan da, karada ve denizde daha büyük bozulmalardan da, bozulmalar ihtimalinden de söz ediyor. Eğer bu ikazlardan ders alınmazsa bozulmaların, fesadın bu kadar kala kalmayacağı ve daha büyük bozulmaları da insanlığın itleyeceği maalesef bu ayetin verdiği haberler ve ikazlar arasında. Aynı zamanda bu bir kısmından arta kalan diğer kısmı, insanların kendi işleri, elleriyle işledikleri kötülüğün kalan kısmı ahiretteki cezayı da işaret ediyor değerli izleyiciler. Evet, bu dünyada bize tattırılan şey yaptığımız kötülüklerin bir kısmıdır. Eğer dönülmezse, eğer hatadan tevbe edilmezse, eğer ıslah yoluna gidilmezse, bu dünyada bunların bir kısmını tattığımız gibi Allah etmesin ahirette daha büyük bir ceza ile karşılaşmak gibi bir akıbet var. Peki bundan nasıl dönülür? Yapılan hataları tamir etmek suretiyle. Ama hatalar, hataların neticesi olan fesat, karaları ve denizleri ifsad etmiş, istila etmiş durumda. Biz ne yapacağız tek başına? İşte ayet-i kerime hiçbir zaman, Kur'an'ın ayetleri insanları hiçbir zaman bu konuda bir ümitsizlik içerisine atmıyor değerli izleyiciler. Dünya ne tarafa giderse gitsin, herkes kendi hesabını tek tek Allah huzuruna çıkmak suretiyle kendi hesabını verecek. Belki bizim e, dünyayı düzeltmek, kara ve denizlerdeki fesadı önlemek hususunda yapacağımız şeyler bütün dünyayı düzeltmeyebilir, düzeltmeye yetmeyebilir ama kendi hayatımızı değiştirmeye yeter. En azından kendi hesabımızı doğru dürüst vermemize ve kendi hatamızı affettirmemize yarayabilir.
Zilzal suresindeki ayet-i kerimede zaten bunu haber veriyor ve buyuruyor ki kim zerre kadar bir iyilik işlerse onun karşılığını görür, kim zerre kadar bir kötülük işlerse o da onun karşılığını görür. Evet, biz bu ayetten çıkaracağımız ibret derslerini kendi başımıza çıkarmak ve en azından kendi hayatımızda uygulayarak kendi hesabımızı kurtarmak ve başkalarına da böylece güzel birer örnek teşkil etmek durumundayız değerli izleyiciler. Bugünkü Ayetler ve İbretler programımızda Rum suresinin kırk birinci ayetine bu açıdan yaklaşmaya çalıştık. Daha sonraki programlarımızda daha başka ayetlere yine ibret gözüyle bakmak niyetiyle hepinize hoşça kalın.